DEM Parti Adıyaman İl Eş Başkanı Avukat Hüseyin COŞKUN, Demokrasi Parkı'nda Adıyaman Emek ve Demokrasi Platformu adına yaptığı açıklamada ROBOSKİ katliamını kınayarak sorumluların adalet önüne çıkarılmasını istedi.
Bu katliamın sorumluları ortaya çıkartılamadı.
İl Başkanı COŞKUN, 28 Aralık 2011'de Şırnak'ın Uludere ilçesine bağlı ROBOSKİ köyünde savaş uçaklarının bombalaması sonucu 34 kişinin hayatını kaybettiğini hatırlattı.
Şırnak'ın Uludere ilçesine bağlı ROBOSKİ köyünde büyük bir katliam yaşandı. 17'si çocuk olmak üzere 34 kişiyi katledildi. Maalesef bu katliamın sorumluları ortaya çıkartılamadı. Ailelerin 7 yıl süren mücadelesi sonucunda maalesef büyük bir hayal kırıklığı yaşandı. Büyük bir hukuki ayıp ortaya çıktı. Bu acıların tekrar yaşanmaması adına sorumluların mutlaka ortaya çıkartılması gerekmektedir. Bu vesileyle hayatını kaybedenleri tekrar saygıyla anıyoruz. Emek ve Demokrasi Platformu olarak bugün basın açıklamamızı gerçekleştireceğiz. Bu katliamı tekrar kınıyoruz.
COŞKUN, 13 yıl önce yaşanan bu acının toplumsal vicdanda derin yaralar açtığını vurguladı.
28 Aralık 2011 tarihinde gerçekleşen ROBOSKİ katliamının üzerinden tam 13 yıl geçti. Ancak arada geçen zaman dilimine rağmen ROBOSKİ bugün hala öncesi ve sonrasıyla hafızalardaki yerini koruyor. Her şeyden önce katliamda yaşamını yitirenleri bir kez daha saygıyla anıyor, halkımızın acısını paylaşıyoruz. Hiç şüphesiz ROBOSKİ katliamına ilişkin acımız da öfkemiz de ilk günkü kadar taze ve büyüktür.
COŞKUN, Roboski'nin bir kaza operasyonu olmadığını vurgulayarak adaletin sağlanması gerektiğini söyledi.
Aradan geçen 13 yıla rağmen Roboski'ye hala adaletin gelmemiş olması da bu haklılığımızı göstergesidir. Katliamın ilk gününden bu yana yaşanan gelişmeler ve bugün varılan nokta bizlere ROBOSKİ katliamının nasıl ve ne amaçla gerçekleştiğini çok daha iyi anlatmaktadır. Siyasal iktidarın tüm mekanizmalarını devreye sokarak katliamın üstünü örtme çabaları, yargı sürecinin sürüncemeye bırakılması, özetle ROBOSKİ katliamında varılan nokta toplumun vicdanının enkaz altında bırakılması ve hesap vermek yerine inkar siyasetinde ısrarcı oldu.
Bu gerçeklik inkar siyasetinin kıskacında tutulan Kürt halkına yönelik beslenen ötekileştirmedir. Bu gerçeklik savaş politikaları altında açlığa terk edilen yüz binlerce Kürt'ün göçe zorlanmasıdır. Ya da sınır hattında kaçakçılığa mecbur bırakılan Kürt çocuklarının savaş uçaklarıyla, zırhlı araçlarla katledilmesidir. Tekrarlıyoruz. ROBOSKİ bir kaza operasyonu değildir. ROBOSKİ, ikinci yüzyılını yaşayan inkar siyasetinin trajik sonuçlarından sadece biridir. Roboski'de çocukların ve sivil halkın katledilmesi toplum vicdanında derin bir yara bırakmıştır.